İkinci Selim hamamda cariye kovalarken mi öldü? Bu olay ilk olarak dönemin tarihçisi İbrahim Peçevi'nin tarih kitabında anlatılır. Peçevi olayı şöyle anlatır. Padişah Hazretleri hamamda halvet yapmak istedi. Sevinç içinde içeriye girdi. Hamam içerisinde gezinirken mübarek ayakları mermere takılarak birdenbire bir yanı üzerine yıkıldı. Lakabı zaten Sarhoş Selim olan padişah için bu hikaye gayet normal karşılanabilir. Ölümüyle ilgili diğer anekdotlar ise içkiye bir anda tövbe ettiği için baş dönmesi geçirerek rahatsızlandığı veya çok fazla koyun sucuğu yedikten sonra bol su içerek kalp krizi geçirdiğidir. İkinci Selim'in ordunun başında hiç sefere çıkmaması, kadınlara, şiire, içkiye ve Edirne'ye olan düşkünlüğünün bilinmesi, bu hikayelerin halk arasında dilden dile yayılarak günümüze kadar gelmesine sebep olmuş olabilir. Günümüzde tarihçiler Sarı Selim'in yeni yaptırdığı hamamı ziyaret ettiği sırada ayağı takılıp düştüğü ve günler sonra morarmaya başlayarak öldüğü konusunda hemfikirdir. Padişahlığı döneminde Kıbrıs, Tunus, Fas, Yemen gibi birçok toprağı kayıtsız şartsız teslim alan padişahın bu kadar basit bir olayla anılması sanırım tarihin bir cilvesi. Abone olmayı unutmayalım.